Alo. Evet benim. Sağ olun. Tabii görüşelim. Bir şeyleri değiştireceğiz, niyetimiz o. Arayacağım. Desteğiniz önemli.
Ne oluyor ya?
Ne arıyorsun burada?
İşe aldın, geç kalma dedin. Kapı açıktı.
Ha, biz kapalıyız pazartesileri.
Ha. İyi. Benim favori dizim pazartesileri izleyebileceğim o zaman.
Kusura bakma demin.
<laughs> Dert değil. O zaman ben biraz...
O zaman yarın.
Ha gideyim.
Yapacak.
<laughs>
Peki.
Tamam diyecektim ki. Hazır gelmişken barda biraz çalışayım mı? Ama git diyorsun, yarın geleyim o zaman.
Lütfen.
İstersen...
Tekrar.
<laughs> Ya biz geçen sefer nasıl konuşabildik o kadar?
Hangi geçen sefer?
Ha. Hiç olmayan geçen sefer, hani hiçbir şey anlatmadığın. Hatta hiç olmayan bu sefer hiç gelmemişim gibi karanlığa karışıyorum. Ha bir de <laughs> kısa film gibi olduk.
Bade. Sen bize CD getirdin, onu diyecektin. Sağ ol. Ben de gel istersen biraz barda çalış diyecektim.
Cidden.
Konuşmadan önce söz alacağız. Barı da tertemiz yapacağız, tamam mı?
Mükemmel. Ben iyi başlangıç diye buna derim.
Çok zor bir karar vermem gerek.
Zor bir karar vermen gerek.
Boş ver sen işine bak. Kusura bakma.
Maaşım ne kadar olacak?
Nasıl?
Ben hep böyle yaparım. Diyelim zor bir karar vermem gerekiyor. Mesela bu benim durumumda hangi kıyafeti almalıyım? Espriydi.
Ha pardon ya, ben maaşta kaldım.
He, iyi kal kal. Şöyle yapıyorsun. Önce kolaylardan başlıyorsun. Gündelik şeylere karar vereceksin önce.
İyi formül.
Ne kadar? Maaşım.
Ha bilmem, düşünmedim.
Sen de hiçbir şeye karar veremiyorsun ama.
1000 lira. İyi midir 1000 lira?
İyidir. İyi diyorsan iyidir. Kaçta gelmem gerek buraya?
5 gibi işte. 5'te gelirsin, gece 3'te çıkarsın. Pazartesiler hariç.
İyi gidiyorsun ama hızlanman lazım. Şu şişelerdeki içkilerin ölçülmesi lazım. Haftada bir yapayım mı?
Yap. Dur, Tevfik'le beraber yap.
Üniforma giyiyor muyuz böyle mi? Düşünme çabuk.
Hayır, kot pantolon, tişört.
6 ay sonra zam.
Yok.
Tüh, kandıramadık. Sigorta.
Yok.
Akşam yemek.
Var.
Zor kararını düşün şimdi. Hemen ilk aklına gelen. Hemen.
Yapmam gerek. Yapmam gerek.
Bak. Ne kadar kolaymış.
Evet. Ne kadar kolaymış. Bade işin bittiyse sen çık. Şimdi.
Çok duyuyoruz adını bu ara. Geleyim bir kendim göreyim dedin.
Neyi yaptınız?
Niye geldik sence biz buraya?
Tanışmak için.
Doğru, tanışalım. Belki başkaları yanlış tanıtmıştır bizi sana, ha? Biz mantıklı insanlarız.
Ne güzel.
Mantığın sesini dinleyen insanları severiz. Kim olduğuna bakmayız. Biz başkaları gibi şiddete başvurmayız. İş adamıyız. Buralarda ne kazanırsan 20 katı var. Uçak bileti, atla git, hayatını yaşa.
Çok cömertsiniz Yusuf Bey. Ama kabul edemem.
İnsan burada kalanları merak eder değil mi? Oraya yazacakların Yusuf Eğir'in güvencesi altında. Benim sözüm. O güvence kapsamı dışında.
O zaman kabul edemem.
Sevgili Ezel, durumun ciddiyetinin farkında mısın?
Her zaman.
Bak, benim derdim insanların canı yanmasın. İlkel insanlar değiliz biz.
Peki. Cengiz, sevmiyor musun o çocuğu? Belki, bak belki diyorum. Belki onu sana veririm ha?
Siz belki verirsiniz. Ama ben kendim kesin alırım. Yusuf Bey, siz iş adamısınız. Bana öyle bir şey verin ki ben onu zaten alamayayım.
Nedir o?
Hiçbir şey. Kaleminiz.
Gel, senle küçük bir yürüyüş yapalım.
Sadece ikimiz. Ona varım.
Çıkarım.
Merhaba. Ezel Bey kusura bakmayın, size sormadan misafirlerinize ikram hazırladım ama. Aa, ben sizi tanıyorum. Hoş geldiniz. Buyurmaz mısınız? 12 gibi burada bir kutlama başlayacak da dolar burası birazdan kalmaz. Buyurun lütfen. İçeriden sizi duyunca birkaç arkadaşımı çağırayım dedim. Doğru mu yaptım, yanlış mı yaptım bilemiyorum.
Hayat kurtardın. Iska.
Sevdim burayı. Güzel yapmışsın.
Daha yeni. Daha da büyüteceğim.
Alem adamsın. Cengiz'i Ramiz'e versek, seni ben alsam. Sevdim seni aslında.
Belki bir gün hep beraber otururuz masaya.
Niye olmasın? Sen ihtiyarı ikna edersin, ben de Kenan'la iki laflarım. Bırakırız bunları ya Allah aşkına. İşimize bakarız ha. <laughs> Bak nereden nereye. Demin ipten döndün. Ama tanıştık. Anlaştık, kaynaştık. Belki de talihin dönmüştür.
Konuşalım. Her zaman beklerim.
Her şeyini öğren. Canlı bırakmayacağım.
Dayı, Eğir buradaydı. Gelme, gerek yok. Bir şey olmadı. Gayet medeni bir şekilde savaş ilan ettik.